Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Victoria 3 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi biliyorsunuz hani en sonki videomuz üzerinden bayağı bir zaman geçti. Ben de single'da biraz oyun oynama fırsatı bulmuştum. Şöyle bir şeyi kaçırmışım. Şimdi bakın, inşaat sektörü sadece odun harcıyor biliyorsunuz en düşük seviyede. İnşaat sektörüne biraz daha fazla bina yapıp yanına oduncu koyarsanız çok ucuz fiyatlara aynı anda 3 tane 4 tane bina yapabiliyorsunuz. O yüzden buna biraz odaklanacağım. Şimdi söyleyeceğim diplomatik hedeflere geçmeden ekonomiyi biraz düzelteceğim. Diplomatik hedefimiz ne derseniz, diplomatik hedefimiz Etiyopya. Şimdi Etiyopya biliyorsunuz oyunun başında ilgi alanı olarak seçmiştik. Sonradan gerekirse buraya saldırırız demiştik. Ve şu anda Batı Afrika'nın tamamı İngiliz ve Fransa'nın kontrolü altında. Bunlara gözünü Etiyopya'ya dikmeden Etiyopya'dan birkaç tane ülkeyi kapmak istiyorum. Harar'ı kapabilirsek en iyisi olur. Ama şu oyunun şöyle süper bir saçmalığı var. Şimdi Harar'a savaşmak için illa şu küçük ülkelerden birini yenmeniz lazım. Yani ben mesela diyelim Harar'la savaştayım. Şu minicik adam eğer savaşa girmezse ben o adama sonradan savaş da açamıyorum. Onun ülkesinden geçip Harar'a da gidemiyorum. Bir şekilde izin alma hakkım da yok. Yani askeri geçiş izni vesaire gibi bir şey de yok. Böyle bir saçmalık olduğu için bu büyük ülkeyi alamayabiliriz. Yani bu küçükleri alabiliriz en fazla. Ama şansımızı deneyeceğiz. İlk olarak bu Aussa ile başlayacağım. Aussa'yı yenersek ve büyük bir ülke bulaşmazsa, Fransa bulaşabilir. O zaman Harar'ı alacağız. Ki yani Etiyopya'nın çoğu bizde olsun. Şu Arapları toplayın demiştiniz, hatırlıyorum. Bu Arapları da toplarız. Hatta Hicaz zaten vassalımızdı galiba. Aynen. Ama ilk hedef Etiyopya. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz her savaşa girdiğimizde ekonomimiz çöküyor. Bunu çözmek için de silah fabrikalarına odaklanacağım. Yani bir 10-12 tane falan yapabiliriz. Hatta belki daha fazla. Ama hani bütün ordumuzun silahlarını kendi ülkemizde yapabilmek istiyorum. Çünkü yurt dışından al, yani eski haline getir, yeniden al olayı ekonomiye çok fazla yük bindirmeye başladı. O işe artık bulaşmayacağız. Direkt kendimiz yapacağız. Normal Osmanlı silahını kullanacak herkes. Kanunlarda da toplu askeri alıma geçeceğim. Bu bizim normal alabileceğimiz asker sayısını, acemi askerlerin sayısını 3 katına kadar arttırıyor. Ve herkes seviyor nedense. O yüzden bunu yapacağız ki eğer ileride büyük bir ülkeyle savaşmak zorunda kalırsak, mesela Rusya vesaire gibi, acemi sayımız 170 değil de 360 böyle 400 falan olsun. Arkadaşlar ekonomiyi biraz durdurdum. Hani inşaatları bitirdim. Silah fabrikası inşaatına devam ediyordum ama bu Arapları almaya başlayalım artık. Zaten büyük ihtimal savaş yapmadan çekilirler ama biz gene de şöyle bir vilayet fethi koyalım. Bu arada sadece Arabistan karargahında bile bayağı generalimiz olmuş. Bu generallerden bir iki tanesini seviye atlatmamız lazım. Öbür türlü 20 askerden fazla komuta edemiyorlar. Ve çok fazla boşu boşuna general birikiyor. Hepsine maaş veriyorsunuz çünkü. Hatta bu adama aynen bunu terfi ettirelim. Savunma stratejisiymiş, hem de bayağı iyi. O yüzden bu adamı terfi ettirirsek işimize yarar.
Ve savaş çıktı. Ben savaş olmasını beklemiyordum aslında. Neyse o zaman böyle bir iki savaşta alacağız. Bu arada şu bölgedeki kargaşa hiç bitmedi arkadaşlar. Pazara erişim de düşük. Tahminim şundan dolayı. Single oynadığım bir oyunda da olmuştu. Şimdi altyapının sınırını geçtiğiniz zaman pazara insanlar erişemiyor. Pazara erişemedikleri için bu sefer aç kalıyorlar. Hani paraları olsa bile bir şey alamıyorlar. Şu anda zaten gördüğünüz gibi zorluk yaşıyor diyor. Büyük ihtimal bu yüzden o bölgedeki altyapıyı arttıracağım. Bu da bu sorunu çözecektir. Eğer başınıza gelirse denize kıyısı olan bir yerse liman yapın. Yoksa demir yolu yapın. Altyapı sorununu çözün. Özellikle kolonilerde çok fazla bu durum olabiliyor. Kolonilerde liman kurmanız lazım. Ve bu savaşları alıyoruz biz değil mi? Aynen kazanmışız, tamam. Burada 53 saldırımız var. Gayet iyi. Yani bizim teknoloji seviyemize göre iyi. Avusturya'nın falan 100'dür de. Yani Rusya'dan vesaire daha iyiyizdir şu an %100. Bu arada arkadaşlar şu ateşkes kıyısı ülkesine şuradan saldıramıyoruz. Onları çıkartma yapmamız lazım. O yüzden şöyle çıkartmayı ayarlayayım. Bilmeyenler varsa donanma istilasını seçip ondan sonra çıkartma yapacağınız ülkeyi seçiyorsunuz. Bir de boşta bir general koymanız gerekiyor. Bu arada çıkartma savaşı nasıl? Niye kaybediyoruz lan çıkartma savaşı? Çıkartma yaparken de mi bizim askerler eksik çıkabiliyor? Yani normalde biliyorsunuz bu adamın 60 bin askeri falan var da yendi. Bakın 74 bin askeri varmış hatta. Ama eksik çıkıyormuş. Yani 70 bin askeri kayıp. Sadece 2000 ile çıkıyor. Tamam, bu savaş bitti. Şu arkadaşları da hemen alabilirsek. Kabul etmiyorlar. Belli bir süre sonra otomatik olarak kabul olacak zaten. Bir ülkenin bütün toprağını alırsanız hani başta kabul etmese bile zaman geçince kabul ediyor. Tamam, onlar da kabul etti. Şimdi ben yeniden ekonomiye geri döneyim. Çünkü hala bir düzeltmemiz gereken şeyler var. Ama Avusturya bu arada arada bir bize karşı askeri hamle yapıyor. Gördüğünüz gibi temkinliğe çevirdiler. Tren soygunu mu? Daha yeni başladık oğlum. Hangi treni çaldınız ya? Şu Bahreyn'i de alıyorum arkadaşlar. Bu da arada boş durdu. Umman'ı da vasal yapacağım ya. Dediğim gibi topraklarına bulaşmak istemiyorum. Vasal yaparsak ama fazla bir sorun çıkmaz gibi. Onlardan da kurtulalım. Böyle büyük bir güç kalmasın önümüzde. Siz de şuradan gelin şuraya.
Savaşmadan teslim olabilir Umman. Çok mu emin? Nasıl çok eminsin oğlum kendinden? <laughs> Umman ülkesine adamın altın rezervi var diye kendine güveniyor. Çok güzel. Madem o kadar altın rezervin var diye kendine güveniyorsun. Abi biz de toplayalım onları senden. Evet, altını var diye teslim olmayan Umman askerleri kafamıza altın atıyor herhalde şu anda. Yani aşırı saçma, hatta saçmalığın daniskası bir sebep. Altınım var. Yok ben yenerim o zaman Osmanlı'yı abi. Bu arada aynen o bölgeyi aldık, şimdi geri kalanını çıkartma yapmamız lazım. Bakın şurayı arkadaşlar hani nasıl saçmalıklarını size göstereyim. Bakın şu bölgeyi alıyorsunuz ya. Burayı aldıktan sonra burası otomatik deniz savaşına dönüyor. Pardon. Denizle gitmeniz gereken bir yere dönüşüyor. Yani şurayı alıyorsunuz. Oraya önce bir asker koymanız gerekiyor. Asker koyduktan sonra bölgenin kalanını alamıyorsunuz. O yeniden çıkartma yapmanız gerekiyor. Ama şurayı almazsanız çıkartmayı da başlatamıyorsunuz. Yani %100 buraya bir asker harcamanız gerekiyor savaşın başında. Tamam, Umman da düştü. Yani Arap haritasının hani %90'ı bizim. Hicaz zaten kuklamız, o yüzden Hicaz'ı yok sayabiliriz. Bu üçü de sonradan alırız. Boş yerler. Ama Umman'ın altınlarına el koymamız çok güzel oldu. Madem bu kadar altınım var diye seviniyor. O zaman biraz paylaşsın yani, değil mi? Bu arada beyler Almanya'yı hiç ediyorlar ya. Avusturya bütün herkesin oyununu felç etti bugün. Bakın. Almanya ile şimdiye kadar hani bölümün başından beri yaklaşık 4 kere falan savaştı. Hepsini de yendi. Üstüne şimdi Rusya ile müttefik oldu. Rusya'ya da Almanya'yı saldırtıyor. Hani bu Almanya ne zaman kurtulabilecek? Kuzey Almanya Federasyonu'ndan normal Almanya'ya hiç dönüşebilecek mi? Hiç zannetmiyorum böyle giderse. Çünkü Fransa da Avusturya'dan sonra Almanya'ya saldırdı. Ama onda birazcık direnmiş gibi gözüküyor Almanya. Çünkü bir şey kaybetmemiş. Ama şu anda tamamen felç etmiş durumdalar Almanya'yı. Almanya ile beraber bizi de felç ediyor. Yani bizi de engelliyor adam. Beyler kalmışken bu bölümü şu kalan Arap bölgelerini de alıp öyle bitirmek istiyorum ya. Şu Mahra'yı da alalım. Zaten önceden bizim toprağımız direkt iade olarak geldi. Ondan sonra şu iki taneyi de belki alırsak alırız. Zamanım yeterse. Farklı bir şeylere gidemiyorum. Hani ekonomiyi falan düzelttim ama diğer ülkelere savaş açmayı denediğim anda herkese Avusturya önümüze çıkıyor. Ve Avusturya da şu anda dünyanın en güçlü 3. ülkesi. O yüzden böyle Araplarla falan uğraşarak geçeceğiz ne yazık ki.
Bir şekilde Avusturya'nın açığını bulursam savaşabilirim ama yani Avusturya'nın açığını bulmam için Almanların savaşabilmesi lazım adamlarla. Bakın Almanya'yı az önce Ruslar işgal ediyordu. O savaş bitti. Almanya kötü durumdaydı. Şimdi İngilizler saldırmış adamlar. Yani bizden daha büyük tecavüze uğrayan birisi varsa garanti olarak Almanya. Ki sevemiyorlar da durumu yani. Gelen vuruyor, geçen vuruyor adamları. Mahra da direkt düştü. Ama nedense bunlar şey yapmamaya başladılar. Hani önceden sürekli teslim oluyorlardı ya. Şimdi teslim olmamaya başladılar. Şimdi teslim olmamaları da şu anda garip. Çünkü hiçbir askeri yoktu mesela az önce adamın. Ama yenebileceğini düşünüp <laughs> teslim olmadı. Ondan önce sürekli teslim oluyorlardı. Şimdi hiçbir zaman teslim olmuyorlar. Dengeyi bulamadı bir türlü oyun. Bu Almanya kaç tane savaşta ya? İngilizler parçalıyor. Bakın Almanya'nın ateşkeslerine bakın. Rusya, Fransa, Avusturya, bir de diğer küçük Alman ülkeleri etrafındaki. Şimdi İngiltere'yle de ateşkesi olacak. İngiltere ile ateşkesi bittikten sonra Avusturya adamları bir daha saldıracak ama. Şu Lahik'i de vassal yapalım. Hatta bakayım vilayet iade ettir var, tamam. Onları da şöyle vilayet iade ettir diyelim. Yanına müttefik kim geliyor? İki kişi geliyor. Siz de alalım oğlum o zaman. Hem de Etiyopya'daymış zaten. İstediğimiz yerler. Bu bölüm Arap Fethi bölümü gibi olacak ama genellikle ekonomiyle uğraştım arkadaşlar. Tabii ki onların hepsini keseceğim. Biraz inşaat sektörü, biraz hani eksik olan kaynaklarımızı düzelttim. Bakın mesela çayda 4. sıraya düşmüştük. Çayda birazdan dünyada 3. sıraya çıkacağız binalar üretimde. Ondan sonra tütünde 2. sıraya çıkacağız. Tütünde şu an 300. Amerika'ya geçeceğiz birazdan. Pardon. Doğu Hindistan'a geçecekmişiz. Hafif silahta da gene dünyada iyi sıralardayız. Onu da göstereyim. Bakın 3. sıradayız. Hatta 2'ye çıktık şimdi. Hafif silah üretiminde de 2. sırada kalacağım. Yani olabildiğince çok ekonomiye odaklandım ve karşılığını aldık ama. Tamam, savaş başladı. Zaten anında hallederiz orayı da. Çıkartma emrini vereyim. Çünkü arkadaşlar geldi onun. Bir tane daha generalimiz var mı? Pardon, amiralimiz var. Sen de diğer bölgeye çık. Direkt tek seferde bitirelim bunu da. Etiyopya'dan bölge kapmam iyi oldu ya. Çünkü Etiyopya'ya bakın şöyle saldırdığım zaman, şimdi göstermiyor ama Fransa hemen korumaya geliyor. Bütün ülkeler için geçerli bu. Bu yüzden saldıramadım Etiyopya'ya. Ama biz başka bir ülkeye saldırdığımızda Etiyopyalılar savunmaya gelirse bu sefer Fransa gelemiyor. O yüzden bu Araplara saldırmamızın bizim için böyle bir iyi yanı oldu. Tamam, birilerini aldık. Diğerini de aldık. Bitti mi savaş? Sadece bunlar kaldı, tamam. Sahilde devriye gezmiyor. Lan istila yapsana, sen niye devriye geziyorsun? Yenemediniz mi yoksa adamı?
Hayda. Niye çıkamadıklarını gördünüz mü? Bakın 3 birliğimiz nedense çıkartma yapıyor. Orada kaç birlik askerimiz var bizim? 16.000 askeri var adamın. Nedense sadece 3000'i çıkartma yapıyor. Diğer 13.000 tanesi ne yapıyor gemilerin içinde? Allah aşkına oyun ya. Çıkartma mekaniğinde mi savaş mekaniğine çevirmişler? Çok merak ediyorum. Hani savaş mekaniğini anladık. Askerler karşı karşıya denk gelmiyor. Birbirlerini bulamıyorlar falan. Ama çıkartma yaparken 16.000 tane asker neden sadece 3000'i çıkartma yapsın? Neden 13.000'i gemilerde beklesin? Özellikle düşman hani 6.000 çıkan askerin 2 katıyken. Nefret uyandırıyormuş senin şöhretin. Kardeşim vallahi asıl bana siz nefret uyandırıyorsunuz ya. Biraz bekleyeyim şu donanma moralini toplasın, bir daha saldırayım. Ama çok saçma cidden ya. Hani ordu savaşını bir nevi anlayabiliyordum da çıkartma savaşını anlayabileceğim bir şey değil yani. Hiçbir IQ bunu düşünemez yani. Adamlar şey diyor herhalde. Beyler başarabilirsiniz, yürüyün koçlarım, bu savaşı alacaksınız diye 13.000 kişi arkadan bağırıyor herhalde 3.000 kişi çıkartma yaparken. <laughs> Bu arada en azından şunu iyi düşünmüşler. Bakın Türk kültürü üzerine geldim, ilk defa görüyorum bunu. <laughs> Çaya takıntısı var. İçkiyle şaraba tabu demiş. Yani haram anlamında tabu diyor ama çaya takıntı demesi çok güzel olmuş. <laughs> Çay olmazsa olmaz abi. Bakayım bu sefer üçle mi saldırıyorsun cidden ya? Allah'ım yarabbim. Adamın elinde kılıç var. Adam 27 ile savunuyor. Burası nasıl? Burada da 7 ile saldırıyoruz. Yetersiz donanma istilası desteği. Daha büyük donanma lazım. En azından onu anlamış olduk. Ben şöyle seviyelerini arttırayım ben. Boşta gemiler vardı zaten. Seviye artarlarsa daha kolay yönetirler. Evet beyler. Sonunda bir yere çıkabildik. Bütün donanmayı oraya aynı yere topladım. Hani iki donanmayı da oraya. Bir de seviye atlatınca bu adam 25 gemi kontrol etmeye başladı. Bu şekilde çıkabildik. Diğer yere de aynı şekilde çıkacağım gene. Şöyle bir kazanalım da. Sınır insanlar Yunanistan aramızdaki hayat. Allah aşkına Yunanistan'la bizim aramızda ne kadar hayat farkı var ki? Bir bakmak istiyorum ya. Yunanistan, Yunanistan. <laughs> Bakın beyler şimdi Yunanistan'daki hayat standartı 11.6 puan değil mi? Hatta alt tabaka 10.8 ile yaşıyormuş. Şimdi geliyoruz Osmanlı'ya. Osmanlı 11.6 puan. Alt tabaka 10.4 ile yaşıyor. Hani orada 0.2 puan var. Ama hayat standartımız %100 aynı. Ama halk diyor ki lan Yunanistan ne de güzel be.
Ya sadece Osmanlı'ya event koyalım demek için event koymuş gibiler ya. O event'ten bu arada 5 kere geldi. Hani gösterdim mi bilmiyorum ama büyük ihtimal göstermemişimdir o kadar. Bir kere Yunanistan'la geldi. Bir kere Rusya ile geldi ki Rusya'nın durumu bizden daha kötü. Ondan sonra Perslerle geldi. Perslerin durumu nasıl bakayım? 12.5. Bak Perslerinki iyiymiş. Rusya felaket. Açlıktan ölüyor adamlar. Ondan sonra Hintler için geldi. Hintler daha da açlıktan ölüyor. Yani event'ın koşuluna bile dikkat etmemişler. Yani şey yapmamışlar. Senden daha güçlü bir ülke ya da ekonomisi daha iyi olan bir ülkeyle de değil. Rastgele. Orada hayat çok güzelmiş diye söyleyen birisi çıkıyor. Bütün millet diyor ki alan o zaman doğrudur, oraya geçelim. Tamam böyle yeni bölgeye de çıkartmayı yaptık ama yenemiyoruz galiba, evet. Aynı anda iki çıkartmayı birden yeniyor adamlar şu anda. Oğlum iki katı donanma gönderdim. Gene mi yetmiyor ya? <sighs> Siz yenin lan bari. Az bir şey kaldılar bak. %45 moral, %45 moral. Bazen böyle ucundan bile dönebiliyor biliyor musunuz? Düşman moral çok fazla kaybederse. Ama yok, moral kazandılar. 17. Ha, kazandık. Oh be. Sonunda. Kıl payı kazandık biliyor musunuz? Moral tam bizim çubuğumuz biterken adamların morali bitti. Harar'la savaşmamız gerekirse artık Harar'la da sınırımız var. Sonunda hepsi bitti. Kötü nam puanımız yüksek. Bu biraz düşsün. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ben bu bölümü burada bitireyim. Ki bayağı keseceğim ama gene uzun bir video olacaktır diye düşünüyorum. Yani biraz daha aksiyonlu bir şey olsun isterdim ama özellikle en sonki bölümden bu kadar zaman geçince yapabileceğimiz hamleler o kadar kısıtlı ki hani şunların dışarısında şu anda bir şey yapamıyorum. Bu seriyi bitirdikten sonra böyle biraz daha güçlü olabileceğimiz bir ülkeyle oynarız ya da en azından farklı bir ülkeyle oynarız. Gene de sizin bir yorumlarınız olursa ya da şu, abi şunu yap, şuraları ele geçirmeyi dene, şunlarla savaşmayı dene gibi bir öneriniz varsa, ki zaten oyun çıkalı belli bir süre oldu artık, oynamışsınızdır. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.